Geçen trollümüzü hatırlayanlar olacaktır dediğim gibi yataklar kırılmıyordu arkadaşlar. Bugün o komut halen bende ve şu anda yataklarım halen daha kırılmıyor arkadaşlar. Şimdi ben direkt trollümle başlayacağım. Bu adam şu an bana gelecek ve yatağımın kırılmadığını görecek mesela. Abi adam direkt bana gelmekle büyük bir hata yaptı bence. Ben şu anda görünmezim bu arada. Aa, yatak kırıldı lan. Lan yatak kırıldı. Oğlum yatağı nasıl kırdı? Oğlum yatağı nasıl kırdı? Gelin size büyü vereceğim. Gel gel abi, toplan toplan gel abi, gel Hayri'nin büyücüsüne gel abi. Kardeşim sen şapşal mısın? Büyü vereceğim almıyorsun. Şşt, <laughs> nasıl yaptın diyor çete, bak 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 bak. Ben büyücüyüm. <laughs> Bize Hogwarts cadılık okulunda öğrettiler. Tekrardan selamlar dostlarım, ben Deniz Yazor ve bugün sizler arkadaşlar Minecraft'ta Skywars'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Bugün Bedwars oynayacağız abi. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorum. Ağzım Skywars Skywars demeye alışmış bir daha bir yayınlardan vesaire. Şu anda Bedwars diyemedim. Tamam, boş verin o kısmı. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber efsane trollerimizle Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman çok fazla videonun sürprizini bozmayalım diyecektim. Videonun başlığından konuyu gördüğünüz aklıma geldi. Hadi o zaman videoya geçelim. Harika dostlarım, çok enerjik, çok harika, çok müthiş bir giriş yaptığımı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi görünmezlik iksiriyle trolleyeceğim. Sınırsız görünmezlik komutuyla trolleyeceğim. Üstüne arkadaşlar birkaç tane daha eklemem var. Troll komutlarım var. Yine onları da sizlere göstereceğim. Pekala dostlar, o zaman solo Bedwars'la başlayacağım. En başta kendim şöyle bir oynayayım diyorum. Şöyle bir takılalım, trollümüzü yapalım. Sonra da double gireriz arkadaşlar veya böyle üçlü dörtlü gireriz. Üçlü dörtlü girdiğimizde de etrafımızdaki insanları, kendi takım arkadaşlarımızı da trollemiş oluruz. Solo oyuna girmeden önce arkadaşlar kendime harika bir isim vermem gerekiyor. Harry Potter yapıyorum abi adamı. Aynı arkadaşlar, adım şu anda Harry Potter oldu. Harry Potter mı? Lan Harry Türk olsa aslında güzel olurmuş ha. Neyse boş verin. Ben yine boş yaptım, kusura bakmayın. Kendime de arkadaşlar RVIP Plus veriyorum. Normalde RVIP Plus vermezdim kendime çünkü target atıyorlar, kesiyorlar. Ama dostlarım bugün söylediğim gibi ekstra bir özelliğimiz daha var. Geçen troll videosunu izlemediyseniz izleyenler hatırlar. Orada arkadaşlar yataklarım kırılmıyordu. Ve arkadaşlar chat'e Harry Potter yazdılar. As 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 random atıyor adamlar. Harry Potter yazdı. Aa bak Berat'tan benim kafadasın kanka. Harry Potter'cısın sen de. Geçen trollümüzü hatırlayanlar olacaktır dediğim gibi yataklar kırılmıyordu arkadaşlar. Bugün o komut halen bende ve şu anda yataklarım halen daha kırılmıyor arkadaşlar. Şimdi ben direkt trollümle başlayacağım. Bu adam şu an bana gelecek ve yatağımın kırılmadığını görecek mesela. Abi adam direkt bana gelmekle büyük bir hata yaptı bence. Ben şu anda görünmezim bu arada. Aa yatak kırıldı lan. Lan yatak kırıldı. Oğlum yatağı nasıl kırdı? Oğlum yatağı nasıl kırdı? Evet arkadaşlar yatağım kırılıyormuş. Ben kırılmıyor zannediyordum. Yani denemelerimde öyle olmuştu, kırılmamıştı. Ve şu an yatağımın kırıldığını fark etmem biraz beni üzdü arkadaşlar. Çünkü ben aşırı rahattım. Böyle paso salmıştım, geziyordum, tozuyordum. Adamı beklemeye başlamıştım. Adam gelsin yatağımı kırsın diyordum.
Kırsın değil de gelip kırmayı denesin, trolleyelim onu diyordum. Ve yatağım kırılıyormuş cidden, adam geldi kırdı da bu hiç hoş olmadı dostlar. Bu arada soldan yine bir delikanlı direkt bize doğru gelecek mi? Yok, ortaya doğru gidiyor. Sol taraftaki adam ama direkt bize doğru gelecek arkadaşlar. Hatta gelmeye başladı. Şu an önümüzde bir delikanlı var. Solumuzda bir delikanlı var. Biz Harry Potter'ız. Bu oyun boyunca arkadaşlar paso full görünmez olarak oynayacağız. O yüzden çok önemli değil abi. Ama yine de dostlarım kendimizi korumamız gerekiyor. O yüzden ben bir set kasacağım. Buraya biraz blok koyacağım arkadaşlar. İyice niye kendimi şöyle bir güçlendireyim abi. Geçen oyunu olanları hatırlıyorsunuz. Adam geldi direkt kırdı arkadaşlar bizi. Bu arada adam yine bize doğru geliyor. Bir adam, bir delikanlı bize doğru geliyor. Bu baya kötü bir durum şu an bizim için, evet. Alev top falan umarım yoktur. Alev top varsa direkt düşürür. Çünkü şöyle troll komutumu tekrardan girdim. Tekrardan bir görünmezlik içeceğim. İçtiğime göre adamı düşürmeyi deneyebilirim. Adam şu anda bir şaşkınlık var ha. Aa, hack yazdı. Adamda şu an arkadaşlar şaşkınlık var diyecektim. Diyemeden adam chat'e hack yazdı. Kardeşim ben hacksem gelme bana. Gerek yok. Hileyim ne de olsa. Tamam şu an gördü, diyor ki kardeşim nasıl yapıyorsun onu, o hileyi bana da ver diyor. Kılıcıma falan level atlattım arkadaşlar. Güçlendirdim kendim adamı kesebilmek için. Adamın arkasından bir delikanlı alev topu atıyor. Harikasın dostum, harikasın. Ben de şöyle adamın poposuna bir tane vurayım düşsün diyecektim. Düşmedi lan adam. Aa, ben şimdi Harry Potter olaraktan arkadaşlar kendimi savunmalıyım. Kendime artık güç vermem gerekiyor. Bu arada Harry Potter niye yaptığımı açıkladım mı hatırlamıyorum. Açıklamadıysam açıklayayım arkadaşlar. Harry Potter'da, Harry Potter filminde ve kitabında okuyanlar da vardır belki aranızda, izleyenler de vardır. İzlemeyen varsa izlesin, çok severim ben Harry Potter arkadaşlar. Bu arada bu çocuğun arkadaşlar şeye gitmiş, yatağa gitmiş. Ben onu bir kesmeyi deneyeyim. Kesebilirsem çok hoş olur. Kesemedim, geçmiş olsun. Orada arkadaşlar Harry'e görünmezlik pelerini gönderiyordu biri. Galiba arkadaşlar vaftiz babası gönderiyordu. Yani filmde öyleydi. Bilen varsa yazsın yorumlara, merak ettim. Bilen kankam, kardoloğum varsa bekliyorum arkadaşlar cevabı. Ve sol taraftan arkadaşlar turuncular geliyor. Turuncu aslında tek kişi geliyor abi. Zaten sol oyunda olduğumuz için adam iki kişi gelemez arkadaşlar ama şöyle adam beni görmeden adamı direkt kestim ben. Soldan biri daha mı geldi bana? Aynen, önden biri daha geldi galiba. Ben bir tane daha alev topu yedim abi. Şu an herkes bana oynuyormuş gibi hissediyorum niyeyse ben. Yeter lan, bırakın peşime. Ne diyordum? Ha, Harry arkadaşlar görünmezlik pelerini veriyorlar. Pelerin miydi, örtü müydü, çarşaf mıydı? Yani film Türkiye'de çekilse bence adı pelerin olmazdı. Çünkü Harry'e böyle örtü gibi bir şey veriyorlar. Diyorlar ki üstünü ört çocuğum, bunu örtünce içinde görünmez olacaksın. Bugün arkadaşlar biz de örtündük. Bakın şu an arkadaşlar yorgan üstümde. Görünmezim. Harry'nin <laughs> yorganıyla oynayacağız şu an abi. Şimdi turuncular riskli bir bölgede biliyorsunuz. Turuncuları arkadaşlar kesmemiz gerekiyor. Turuncular değil abi. Turuncu tek kişi, niye adama lar ler diye konuşuyorsun ya? O turuncuyu indirmemiz gerekecek arkadaşlar, ondan eminim. Bu arada şu anda arkadaşlar LoLPack'in yeni editlerindeyim. Bir şeyler deniyoruz. Discord'dan birkaç tane arkadaş bana yeni editler attılar. Hepsininkini deneyeceğim. Hangisini beğenirseniz siz de onları sizlerle paylaşacağım. Şu an yeşil editindeyim. Hatta şöyle değiştireyim arkadaşlar. Mavi takımız ya biz, mavi versiyonu geçeyim diyecektim ama mavi versiyonu bende yokmuş. Texture pack'imizin adı LoLPack, haberiniz olsun. Sonra pack ne söylesene Yağız, niye söylemiyorsun yazmayın. Yorumlara yazan oluyor arada. Birkaç tane kankam öyle mesajlar atıyor.
Neyse tamam, onu boş verin. Şurada turuncu yanda duruyor. Ben o turuncuya gideceğim. O turuncuya kinliyim çünkü arkadaşlar. Harry Potter olaraktan turuncuya doğru gitmemiz gerekiyor. Aslında bunun arkadaşlar çok daha iyi bir versiyonu gelebilir. Versiyon. Bunun nasıl yeni bir versiyonu gelebilir söyleyeyim size. Aa, adam hile diyor, adam hile diyor. Her el iksir alıyor ölünce. <laughs> Ne yapacağız biliyor musunuz? Sonraki oyun gideceğiz arkadaşlar. Yeni bir odaya gireceğiz ve odadakilere diyeceğiz ki kardeşim ben hileyim. Al bu da kanıtı diyeceğiz. Takım arkadaşlarımız arkadaşlar iksir açacağız. Onlar da bizim hile olduğumuzu düşünecek. Aşırı güzel bir challenge bence. Mantıklı ya, niye olmasın? Creeper hile diyorlar. Oğlum Creeper değilim ki ben. Aa, herkes birbirine hile demeye başladı lan. Çok ilginç bir durum. Neyse, bende zaten sınırsız görünmezlik var. Ben Mango'ya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Bir beni kırmamışlar, bir de Mango'yu kırmamışlar zaten şu an. Beni zaten kıramazlardı. Adadan hiç çıkmadım. Paso boş sohbet yaptım. Mango'nun da yatağı arkadaşlar ap açık duruyor. Bu adam belli ki agresif bir oyuncu. Direkt insanları kırmaya oynayan bir oyuncu. Tamamdır, Mango'yu da kırdığıma göre şu anda arkadaşlar oyunda tek yatağı olan ben kaldım. O yüzden bana fokuslanacaklar yüksek ihtimal. Gidip birileri beni illaki kırar arkadaşlar şu anda. O yüzden ben geri dönmeyeceğim. Aşağıda atlamayacağım, intihar etmeyeceğim. Gerek yok, zaten görünmezim. Oyunda kazanmaya çalışmayacağım. Maksat trolldü. Trolledik de. Çok da cıvığını çıkarmaya gerek yok bence. Nasıl olacak bu? Mantığını anlatayım, şu an aklıma geldi. Böyle birkaç tane daha buna benzeyen komut alacağım. Mesela arkadaşlar Harry Potter yıldırım falan atıyordu. Öyle hatırlıyorum ben. Yıldırım derken böyle Expelliarmus falan diyordu. Değişik değişik ışıklar çıkıyordu asasından. Onlardan yapacağım, böyle yıldırımla gökten düşüreceğiz arkadaşlar. Gökten kafasına yıldırım düşen adam diyecek ki Thor mu geldi? Hayırdır kardeş? Oğlum çok güzel troller var aklımda. Güzel fikirler, güzel düşünceler bunlar diyecektim ki yatağımız kırıldı dostlar. Geçmiş olsun, keşmiş olsun. Artık bir yatağımız yok. Çok büyük problem mi? Çok büyük problem değil. Ben görünmezlik iksirlerini bastım arkadaşlar. Bayağı görünmezlik iksiri aldım. Ortadan da biraz zümrüt toplayayım diyecektim ama biraz daha zümrüt gelirse daha hoş olur. Bir elmas sete falan çıkayım abi. Sonuçta ölebiliriz. Ama başka zümrüt de kalmamış. 30 saniye diyor. 30 saniyede çok uzun bir süre ki oradan adam geliyor. O adam beni görürse arkadaşlar beni düttür düt düt yapar. O yüzden beni görmemesi gerekiyor ama şu an sanki beni görüyor da targetliyormuş gibi. Aa, orada durdu, orada durdu. Tamam, beni görmüyor, sorun yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Adamın altına arkadaşlar şöyle alev toplarımı fırlatacağım. Adam aa hiç orasında burasında olmadı adamın, gram umurunda olmadı. Tam ortaya doğru kaçtım. Ortaya doğru gittiğimi fark ettim acaba. Sonuçta sınırsız görünmezim. Kimse beni fark edemez. Şuradan biraz daha zümrüt çaldım dostlar. Şöyle bir tane daha görünmezlik iksiri içiyorum hemen. Paso görünmezlik iksiri içiyorum çünkü hepsinin süresi 30 saniye arkadaşlar. Maksimum 30 saniye görünmez dayanabilirim. O yüzden paso iksiri löp löp abi içiyoruz. O zaman kardolar ben buradan ortaya doğru gideyim. Selam canım, ben amcanım taktiğini yapacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle bir tane daha şunu içeyim. Bu arada ortaya doğru gidiyorum dedim ama burası orta değil, ne alakası var Yağız? Şöyle benim bayağı bir elmasım birikmiş. Bu elmaslarla güzel upgrade'ler attım. Bir tane daha elmasım olsaydı ufak güzel bir upgrade daha atardım ama yokmuş.
Tamam, böyle setimi iyice güçlendirdim arkadaşlar. İksirimi yine içtim. Oyunda turuncuyla başa baş kalmışız. Turuncu da bildiğiniz gibi benim ezeli rakibim. Oyunun başına gelip bizi kesmeye çalışmıştı ama kesememişti. Adamı görünmez olarak <laughs> aşağı atmıştık. Şu an adama salsam mı salmasam mı çok kararsız kaldım. Bir adamla muhabbet etmeyi deneyelim. Selam. Adama diyeceğim ki ben Harry Potter'ım. İnanıyor musun? İnanıyorsan sana salacağım. Ulan inşallah Harry'i doğru yazmışızdır. Yanlış yazdıysak çok yüksek ihtimal arkadaşlar bana büyük söveceksiniz. Yorumlarda Harry Potter izleyenler şey diyor. Yağız ayıp değil mi yaptın, Harry öyle yazılmıyor. Y'sini koymayı unuttum. Tamam yazdı. İnandın mı? İnandın mı? Bu arada adam arkadaşlar pusula aldı eline, o şekilde geliyor. Çakal herif. Evet yazıyor. Tamam, inandıysan sana salıyorum. O zaman oyun senin hakkın. O beni bulamaz ya. Atlıyorum ben direkt aşağıya. Tebrik yazalım bir de. Yani şöyle yapardık. Sağda bir yol daha vardı. Görünmezliği içer yine oradan devam ederdik arkadaşlar. Kaçardık paso. Hoş olur muydu? Olmazdı. Adama eziyet çektirirdik. O yüzden gerek yoktu. İlk trollümüz bu kadar olmuş olsun. Şimdi yeni bir oyuna girelim ve takım arkadaşlarımızı trolleyelim. Karşımda arkadaşlar takımım var. 3 tane beni tanımayan değişik adam. Ve diyor ki Revip adam ne yapıyorsun? Harry Potter diyor bak biri. Tamam arkadaşlar, takımıma SA'mı verdim. Gelin size büyü vereceğim. Slash troll komutumu kullandım arkadaşlar ve büyü vermeye başlıyorum. Kardeşim merhaba, nasılsın? Al al. Lan gelsene, gelin size büyü vereceğim dedim. Al al. Al kardeşim al. Al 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 al. Gelin büyü yapıyorum. Gel gel abi, toplan toplan gel abi gel. Hayri'nin büyücüsüne gel abi. Kardeşim sen şapşal mısın? Büyü vereceğim almıyorsun. Şşt, alsana oğlum şu büyüyü. Kardeşim al, al sen de büyünü. Al sen de büyünü. Al kardeşim sen de büyünü. Lan al büyünü. Al büyünü oğlum, korkma. <laughs> Nasıl yaptın diyor chat'e, bak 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 bak. Ben büyücüyüm. <laughs> Bize Hogwarts cadılık okulunda öğrettiler. <laughs> Al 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 biraz daha al al. Al hadi al. Al al, attım bir tane daha. Bunlar kara büyü. Çok kullanmayın. Lanet denirsiniz. <laughs> Adam da bana gapple atıyor. Eyvallah kardeşim diyor. Alev topu falan atıyor. Aa geri attı oğlum, benim iksirim bana niye geri atıyorsun? Sen hilesin diyor. Hile değil, ben büyücüyüm. Seni bir kurbağaya çevirmemi ister misin? Kurbağaya dönmek ister misin çocuk adam? Adam benden zümrüt istedi. Ben de adama diyorum ki yaparsam ölebilirim oğlum, o kara büyü. Bir şey olmaz diyor. Lanetli büyüler yasaklı. Yapamam. <laughs> Oğlum çok güzel lan, çok güzel bu. Böyle uyum sağladı ya Harry'yle şu an arkadaşlar. Millet inandı falan. Çok hoşuma gitti ya. Kardeşim bir gelme, şurada troll yapıyoruz. Bir gidin ya. Allah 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 Allah. Görüşürüz. Selamun aleyküm. Bu da öldü. Harry Potter. Harry Potter'a sakın saldırmayın. Lanetlenebilirsiniz.
Adam neden yazıyor ya? Lanetlenebilirsin diyorum ya oğlum. Ben Harry Potter'ım abi. Durduk yere niye Harry Potter'a saldırasın ki abi? Ne güzel Hogwarts'ta işini gücünü yapan bir büyücüyüm ben. Kardeşim bir çekilir misin? Ona bir kara büyü yapayım da aklı başına gelsin ya. Bu kırmızılar arkadaşlar çok kaşındı. Ben şu yanımdaki kardeşime de büyü vereyim. Yanımdaki büyülü kardeşim gitsin onları bir kırsın. Aa maviler de geldi. Mavicim hoş geldin. Aa dur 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 dur. Tamam tamam, ben şuradan girmeyi deneyeceğim buraya yine. O bunlar beni fark ediyor ya. İksirden arkadaşlar böyle fıçık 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 baloncuklar çıkıyor ya. Baloncukları görüyorlar adamlar. Bu arada camla kaplıyor oradaki adam. Benim burada olduğumu tabii fark edemediler. Fark edemezler de zaten. İmkansız abi. Tamam, troll komutunu yazdım. Ya şöyle fark edebilirler beni sadece. Bu baloncukları falan görebilirler. Şunu kırarsam içeri direkt girerim ama onun kırması bayağı zahmetli arkadaşlar. Zor olacakmış gibi gözüküyor. O yüzden adamların kendi kasasından arkadaşlar ben bir tane şey alacağım. Böyle bir kazma alacağım ufak tefek. O kazmayla arkadaşlar kırarım şimdi adamları. Şu an adamların yanında oynuyorum. Kimse fark etmiyor ya. Oğlum adamların base'inde adamlarla oynuyorum şaka gibi. Kimse adamların yanında olduğumu fark etmedi. Oğlum çok güzel ya. Ananı avradını, görünmezlik bitti, görünmezlik bitti. Kaç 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 kaç. Yeni iksir ver hemen, yeni iksir ver hemen. İç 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 iç. İçtim, harika. Şimdi arkadaşlar geldiğim yoldan yine geri dönmeyi deneyeceğim diyecektim. Aa, blok kalmadı, buradan yukarı çıkamıyoruz. Aa bizim yatağı kırdılar. Ben burada mahsur kaldım ya. Hayır ya. Ben buradan yukarı bug yapıp çıkabilirsem harika olur. Lütfen çıkabileyim, lütfen çıkabileyim. Dur deneyeceğim bug arkadaşlar. Lütfen bug'la çıkabileyim abi buradan yukarı. Lütfen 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 lütfen. Aha vallahi çıktım arkadaşlar bug'la. Vallahi CraftRise yetkilileri beni affedin ama buna mecburdum. Arkadaşlar şu anda yatağımız yok. O yüzden çok gizli ve pusarak oynamamız gerekiyor bu oyunu. Hemen kazmamı baltamı yükselttim. Şu anda kırmızılar adalarında değiller ve adamları kırmayı deneyeceğiz. Aa adamlar kırılmış zaten. Mavili geldi, mavili. Kaç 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 kaç. Abi maviler kırdı, maviler kırdı bunu, maviler kırdılar bunu. Ah be, düşürdü beni be. Evet bence gayet eğlenceli bir video oldu dostlarım. Daha fazla troll yapardım ama çok cıvını çıkarmayalım diyorum. Çünkü insanlar rahatsız olabiliyor bazen. Ki zaten bizim takımımız oyunu kazanamadı. Herhangi bir takımı da eleyemedik. Yani hiçbir işe yaramadık. Evet bunu duymak biraz üzdü beni. Yüzüme gerçekleri vurmamalıyım arkadaşlar. Kötü oluyorum. O zaman dostlarım, o zaman çok sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle troll videosu için kanalıma abone olup bildirimler açıp video like atıp desteklerinizi gösterebilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere diyorum. Adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden, o güzel gülücüğünüzü, adımın da anlama geldiği gibi dostlarım, umarım o güzel yüzünüzden, o güzel gülücüğünüzü bütün bir ömrünüz boyunca eksik etmezsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.